Merhaba değerli izleyicilerim. Geçen hafta hatırlarsanız Yakup Aleyhisselam'ın çocukları babalarına dediler ki Ersilhu, Yusuf'u gönder, mana bizimle beraber, gaden yarın, yerta yürüsün ve yelab oynasın, koşsun oynasın ve inna lehu lehafızun, onu biz koruruz dediler. Onun muhafızıyız, koruyucusuyuz dediler. İşte bugünkü konuşmamız bunun üzerinde cereyan edecek. Yakup peygamber onlara ne dedi? Gale dedi Yakup peygamber, inni leyahzunini, beni üzer, en tezhebu bihi, onu götürmeniz elbette beni üzecektir. Ve ehafu, korkarım, en ye'külehu zi'bu, onu kurtun yemesinden, kurdun yemesinden korkarım. Ve entum anhu gafilun, siz ondan uzaklaştığınız zaman, ondan gafilken, onu bilmediğiniz, görmediğiniz bir anda kurdun onu yemesinden korkarım diyor. Çok nazik bir konuşma bu evlatlarına. Demiyor ki siz beni üzeceksiniz, efendim siz onu, efendim ona bir zarar verebilirsiniz demiyor. Diyor ki onu getirmeniz beni üzebilir, onu kurt yiyebilir diyor. Halbuki çocukları kurt. Yakup peygamberin çocukları kendileri kurt oluyor, onu öldürecekler, kuyuya atacaklar. Kurt onlar.
Ama onlara bunu demiyor. Kurt, bir kurt gelip yiyebilir diyor. Muhteşem bir olay. Yani aslında kurdu anmaları siz ona zarar verirsiniz demek istiyor ama onu demiyor. Kurt gelir onu yer diyor. Kurt yer onu diyor. Siz ondan uzaklaştığınız zaman, siz onu görmediğiniz bir anda kurt onu yiyebilir diye söylüyor Yakup Peygamber. Galu dediler. Leyin ekelehu zi'bu. Kurt onu yerse ve nahnu usbetun, ve biz de böyle bir grup insan isek ve buna rağmen kurt onu gelip yerse inna izel lehasirun. Gerçekten biz çok zayıf insanlarız demektir yani. Bu kadar adamın olduğu yerde, bu kadar grubun olduğu yerde nasıl gelecek kurt onu yiyecek? Bu bizim çok büyük zayıflığımızı ifade ediyor. Manasına gelir. O zaman biz gerçekten aciz kimseleriz, zayıf, aciz kimseleriz manasına geldi dediler. Şimdi babalarını nasıl kandıracaklarını da anlatıyor Allahu Teala. Muhteşem bir şekilde diyaloğu veriyor. Yani kardeşlerine zarar verecek adamların çocuklarla babalarının diyaloğunu, ki o baba peygamber. فَلَمَّا ذَهَبُوا bihi, ne zaman ki onu getirdiler ve ecme'u en yec'aluhu fi gâyabetil cub, ve onu kuyunun dibine attılar. Fakat ve ecme'u kelimesini kullanıyorlar burada. Allah kullanıyor. Diyor ki ecme'u cem oldular. Yani ittifak ettiler. Çocuğun Yusuf'u kuyunun dibine atma konusunda ittifaka vardılar. Hani üç tane proje vardı ya, o üç tane öldürme projesi, bir yere atma projesi, kuyuya atma projesi. Bu üç projeden kuyuya atma projesini de ittifak edip kuyuya attılar. Ve kuyuya atmak üzere ittifak ettiler. Ve evhayna ileyhi, bunun üzerine biz Yusuf'a vahyettik diyor Allah. Demek ki Allah'ın vahyini anlayacak bir yaştaydı.
O manaya geliyor. Diyor ki biz vahyettik Yusuf'a. Letunebbiennehum bi emrihim hâzâ. Onlara bu yaptıkları işi sana haber vereceğiz. Onların sana haber vereceğiz. Ve hum la yeşurun. Onlar farkına varmadan sana bu olayı, bu işlerini, onların bu işlerini sana haber vereceğiz. Bakalım ne diyor? Sen onların bu işlerini onlar farkına varmadan kendilerine haber vereceksin diye vahyettik. Yani bir gün gelecek, sen onlara bu yaptıkları seni kuyunun dibine atmalarını onlara bir gün sen haber vereceksin dedi. Letunebbiyennehum. Sen haber vereceksin dedi. Ve câ'u ebâhum işâen yebkûn. Bu sefer akşam ağlayarak babalarına geldiler. Yani timsah gözyaşları akıtıyorlar. Çocuğu kuyuya attılar. Şimdi ağlayarak babalarına geldiler. Tabii biz buna timsah gözyaşları diyoruz. Yalan. Yalandan ağlama. Yalan. Demek ki yalandan insanlar ağlayabilir. Efendim. Galu ya ebana. Dediler ki ey babacığımız, babamız. İnna zehebna nestebiku. Biz yarışırken koşu yarışı yaptık. Yarışırken ve terakna Yusuf'a inde meta'ina. Yusuf'u da bizim yemeklerimizin, metaımızın, yemeklerimizin yanına bıraktık. Biz yarış yaptık. Feekelehu zi'bu. Kurt onu yedi. Demişti ya babalar onlara. Kurt onu yer. Onlar da onu kurt yedi dediler. Ve ma ente bi mu'min lena. Sen bize inanmayacaksın. Velev kunna sadikin. Doğru söylesek bile sen bize inanacak değilsin. Şimdi bu dediğimizde sen inanmayacaksın. Biz onu efendim yemeklerimizin yanına bıraktık. Yarış yaptık. Yarış yaparken bir de bak döndük baktık ki kurt çocuğu yedi. Sen bize inanmazsın. Doğru söylesek bile inanmazsın dediler. Şimdi bu kişiler tabii bir çocuğu kurt bir anda nasıl yiyecek? Koştun, yürüdün, koştun, döndün, geldin. Orada kurt onu yiyorsa orada yiyor onu. Yani Aslında yiyen kendileri, kurt kendileri. Kurt, kurt. Yani bu çocuklar Yakup peygamberin çocukları Yusuf'un kurdu oldular. Yiyorlar onu. Yemeye kalktılar onu. Evet, kurt onlar. Ama çok ilginç, bu çocuklar babaları onlara bir pas vermiş oldu. Kurt yer dedi onlara. Onlar da kurt yedi dediler. Bir nevi ipucu vermiş oldu onlara Yakup kurt yedime meselesinde. O kurt yedi şeyini, ha bak sen kurt yer demiştin, aha yedi onu. Kurt yedi onu dediler. Ve câvu alâ gamîsihi bidemin kezib. Onun gömleğini, Yusuf'un gömleğini yalan bir kanla getirdiler. Yani efendim 18 gömleğinin üzerinde sahte, yalan yani sahte bir kan getirdiler. Yani gömleğini getirdiler ama üzerinde kan var. Bu kan sahte kan, yalan kan. Gale dedi Yakup peygamber, bel sevvelet leküm enfusukum emra. Nefsiniz size bunu cazip gönderdi ve bu işi size yaptırdı. Nefsiniz bunu yaptırdı size. Fesabrun cemil. Bana düşen de güzel bir sabırdır. Vallahul müsteanu ala ma tesifun. Efendim Allah anlattığınız karşısında yardım edecek olan sadece Allah'tır. Bu anlattığınız bu yalan, bu sahte iş karşısında kimden yardım gelecek bana? Bir ders veriyor. Sabır, iyi sabır, güzel sabır ve Allah'ın yardımını beklemek. Şimdi değerli kardeşlerim, burada çok önemli bir söz söylüyor.
Hazreti Yusuf'un 3 tane gömleğini gündeme getirir. Birisi bu. Yani kurdun yediğine dair yalan kanın sürüldüğü gömlek. Delil olarak getirdiler onu. Efendim daha sonra Yusuf Peygamber o ayetlere girecek miyiz bilmiyorum. Yusuf Peygamber'i yanlışa sevk etmek isteyen kadının Hazreti Yusuf'un gömleğini arkadan yırtmış olmasının mahkemede delil olması. İkinci gömlek o. Üçüncü gömlek Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine verip bu gömleğimi babamın yüzüne atınız gözleri açılsın dediği üçüncü gömlek. Yani bu Yusuf suresinde üç tane gömlek öne çıkıyor. Üç gömlek işleniyor burada. İşte bu birincisi bu. Yalan kanı bulaştırarak işte kurdun yediğine dair gömlek bu dediler. Ve Hazreti Yakup buna inanmadı ve onlara dedi ki sizin nefsiniz bunu size süsledi ve bu işe sizi sevk etti. Yani bu kardeşinizi öldürmeyi demedi onlara. Bir iş yaptınız, kardeşinizi kaybettiniz efendim veya öldürdünüz artık Yakup peygamber ama onu demiyor. Diyor ki nefsiniz bunu size güzel gösterip yaptınız diyor efendim. Yakup dedi ki bilakis nefsinizin size bir işi güzel gösterdi dedi. Yani güzel gösterdi. Artık bana düşen hakkıyla sabretmektir. Anlattığınız karşısında yardım edecek olan ancak Allah'tır dedi. Şimdi burada şu mana çıkıyor. Kıskançlık, kardeşlerin kıskançlığı hasede dönüşüyor. Haset düşmanlığa dönüşüyor. Düşmanlık ölümüne gidiyor. Bu çok ciddi bir konu. Yani bu insanlık tarihinde ve nesiller arasında eğitimde bu anlatılması lazım. Kıskançlığın neler yaptığını siyasette, efendim eğitimde, efendim kıskançlığın, efendim üniversitelerde öğretim üyelerinin birbirini kıskanması, din adamlarının birbirini kıskanması, kardeşlerin birbirini kıskanmasının nerelere götürdüğünü, ölüme kadar gittiğini gerek Adem Aleyhisselam'ın çocuklarında gerekse Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarında bunu görüyoruz. Bu ayetler bunu ifade ediyor.
Ve caet seyyaretun, bir kervan geldi. O anda kervan geçiyor oradan. Fe erselu varidehum. Sucularını gönderdiler. Fe edla delve. O sucu da kovasını sarkıttı kuyuya. Gale ya buşra hâzâ gulâm. Dedi ki müjdeler olsun, burada bir çocuk var. Kuyuda bir çocuk var. Yani Yusuf Aleyhisselam o kuyuda. İşte insanlığın aslında bu kuyu o abilerinin, kardeşlerinin ruh çukuru, ruh kuyusu. Adamlar şahsiyet itibariyle sıfırın altında, yerin altında bir şahsiyetleri, kimlikleri var. Esası bu. Bunu anlatıyor. Kıskançlık insanı nasıl şahsiyet bakımından çukura indirdiğini, yerin altına indirdiğini gösteriyor. Bu çok önemli bir nokta. Kıskançlık şahsiyeti hırpalıyor. İnsanın şahsiyetini, kimliğini sıfırın altına indiriyor. Çukura indiriyor. Çukur adam. Ruh bakımından, şahsiyet bakımından bu kardeşleri çukur. Aslında onlar Yusuf Aleyhisselam'ı maddeten çukura attılar ama manen kendileri çukurda. İşte bu çukur adamları görürsünüz, kıskanç adamları dünya siyasetine neler yaparlar. Bunları görürsünüz. Üniversitelerde bunları görürsünüz. Ben 42 sene hocalık yaptım. Gördüm bunları. Nasıl çukur adamlar olduklarını gördüm. Çukur. Yani siz şimdi Yusuf Aleyhisselam çukura atıldı mı zannediyorsunuz? Hayır. O adamlar kendi şahsiyetini, abileri kendi şahsiyetlerinin çukurda olduğunu gösterdiler. Manen çukurda. Ruh, şahsiyet bakımından çukurda. Ama aslında Yusuf Aleyhisselam yücelere gelecek. O gördüğü rüyayı, o yücelerde güneşi, ayı, yıldızları görmesi, o yüceliğe gelecek Yusuf Aleyhisselam. Ama maalesef kardeşleri çukurda oldu. İşte geldi burada kovasını sarkıttı sucu. Dedi ki aha müjdeler olsun bir çocuk ve eserruhu bila'a. Onu az bir bahaya sattılar.
Vallahu alimun bima ya'melun. Allah onların yaptıklarını biliyor. Şimdi diyor ki onu ticaret için sakladılar, gizlediler onu. Yani o ve eserruhu billah, onu ticaret için sakladılar, sır manasında. Vallahu alimun bima ya'melun. Allah onların yaptıklarını biliyorlar. Ve şeravhu bi semenin bahs derahime ma'dude. Sayılı dirhemler miktarınca ucuz bir bahaya onu sattılar çocuğu. Ve kânû fîhî minezzâhidîn. Zaten onu istemiyorlardı. Yani onu yakaladılar ama bunu alalım büyütelim değil, onu sattılar onu. Pazarda Hazreti Yusuf'u köle gibi sattılar. Onu ticaret için sakladı. Halbuki Allah onların ne yaptıklarını biliyordu. Nihayet onu düşük bir fiyata sattılar. Onlar ona karşı isteksiz idiler. Zahid. Zahid kelimesi bir tek bu ayette geçer Kur'an'da. İsteksiz. Zühd dediğimiz şey, zühd adam. Zühd demek dünyaya aldırış etmeyen, dünyayı sevmeyen, dünyaya sırtını dönen adama zahid adam denir. Yani zühd sahibi denir ona. Bunlar da isteksiz, çocuğa karşı isteksiz davrandılar. O nedenle onu sattılar. Burada çok önemli bir noktaya parmak basmak lazım. Bu ayetler o dönemin sosyal hayatını anlatıyor. Yani çocuklar, insanlar köle olarak satılabiliyorlar demektir. İnsan para ile satılabiliyor, satılıyordu. Böylece o dönemin sosyal yapısını da Yüce Allah sosyoloji yapıyor burada yani. Sosyoloji bilimi yapıyor burada. Efendim satıyorlardı. Bu çocuğu da sattılar. Zaten ona karşı isteksizdiler diyor Allahu Teala. Efendim ve gâlellezî işterâhu, onu satın alan min Mısra, Mısırlı adam. Onu Mısırlı bir adam satın almış o kervandan. Limraetihi, karısına demiş ki o satın alan Mısırlı adam, ekrimi metvahu, onun makamını güzel tut, iyi tut. Onu iyi büyüt, ona iyi davran manasına geliyor. Burada ne dedi? 21. ayet oluyor. Efendim, Ona iyi bak. Doğru mana vermişim. Ekrimi mesvahu. Ona iyi bak. Mesva aslında onun makamını değerli tut manası. On değer ver ona, o çocuğa yani. Asa en yenfana. Umulur ki bize faydası dokunur büyüdüğü zaman. Ev nettehidehu velede. Yahut onu çocuk ediniriz dedi. Ve kedalike mekkenna li Yusuf'e fil ard. Böylece biz Yusuf'u o yerde, o memlekette yerleştirdik. Ona bir efendim, biz Yusuf'a o yerde güzel bir imkan verdik. O Mısır ülkesinde. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Yani o zamanki Mısır satın alan Mısırlı kişi Mısır'ın kralıymış. Evet, satın aldı onu. Karısına dedi ki buna iyi bak. Demek ki karısının çocuğu yokmuş. Bilemiyoruz. Efendim, Firavun'dan evveldi bu. O da Firavun'da ama bizim o anlatılan Kur'an'daki Firavun gibi değildi. O güzel bir adamdı, bir yöneticiydi, kraldı. Ve buna iyi bak dedi karısına. Bu bize faydalı olabilir, evlat edinebiliriz onu falan falan. Allah Teala dedi ki ben de böylece ona güzel bir imkan tanıdım Mısır'da diyor Allahu Teala. Fakat onlar bilmiyordu. Ve lemma belaga eşuddehu ateynahu hukmen ve ilma. Yusuf olgunlaştığı zaman ona hüküm ve bilgi verdim. Ve kedâlike nezzil muhsinin. Biz muhsinleri bu şekilde ödüllendiririz. Şimdi değerli kardeşlerim, bu 22. ayeti bu akşam anlatamayacağız. Çünkü bu ayette çok önemli şeylerden bahsedeceğiz. Konular ele alacağız. Onu inşallah gelecek haftada bu ayeti gündeme getireceğiz. Açıklamasını yapacağız. Ben şimdi sizlere efendim saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum ve sizlere hoş kalın diyorum.